Zincirleme kazada 3 yaşındaki Emre Asyalı öldü. Karşı yönden gelmekte olan arabayı kullanan Türk Hava Yolu hosteslerinden Nesrin Yamanoğlu ağır yaralandı.
Yardım.
Lamia, annenin adı ne?
Nesrin. Nesrin Yamanoğlu.
Kızın annesi Nesrin Yamanoğlu ölmüş.
Lamia Hanım, anneniz ölmüş.
Yalan söylüyorsun. Sen de onlar gibi yalancısın.
Hı?
Patron?
Cem orada mı? Babamlarda mı? Tamam, geliyorum.
Patron! Patron! Patron nereye?
Cem! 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 Aç şu kapıyı Cem!
Ali?
Hani ölmüştü Lamia'nın annesi ha? Hani ölmüştü? Neden yalan söyledin bana? Neden? Lamia'yı aradığında yalandı değil mi? Annesinin ölümü gibi yalan.
Ben söylettirdim oğlum. Sen bu işlere bulaşma diye Cem'e ben söylettirdim. Sırf başına bunlar gelmesin diye.
Neden? Elinize ne geçti ha? Neyi değiştirdiniz?
Cem, bana o kadını bulacaksın.
Sen nereden biliyorsun yaşadığını?
Al, oku! Gazetede yaralandığı yazıyor.
Aman Allah'ım, bu çok tuhaf.
Lamia'nın hayatı belki de benim yüzümden mahvoldu. Onu kurtarmama yardım edeceksiniz.
Deli deli konuşma Ali. Halep'e geri dönersek ne olur, aklın alıyor mu senin?
Baba, bildiğim tek şey kızı oradan kurtarmam gerektiği.
Ali sen beni öldürmek mi istiyorsun oğlum?
Hayır anne, sizden hiçbir şey istemiyorum. Beni rahat bırakın. Ve bir daha da yalan söylemeyin yeter.
Söylediysek senin iyiliğin için söyledik o yalanı. Yeter ama.
Cem, anlayamadığım bir şeyin içine doğru çekiliyorum. Onca olayı bir kenara bıraktık diyelim. Peki bu son olanlar ne? Ya Cem, sen biliyorsun. Halep'te nereye dönsem bu kıza çarptım. Sizce ne yapmalıyım? Bir şeyleri önleyemiyorum. İçine çekiliyorum. Oraya geri dönmem gerek. O kız benim yüzümden orada şu anda. O kazaya neden oldum ve Lamia'yı oraya ben mahkum ettim.
Bari sen bir şey söyle şuna. Halep'e gideceğim diyor, duymuyor musun?
Ali oğlum.
Baba, hiç zahmet etme. Kararım kesin. Ben onu kaybettikçe Lamia karşıma çıktı. Bırakamam. Ve bırakmayacağım.
Ali bak. Bu sefer ben de kurtaramam seni. Cesedin gelir buraya.
Her gün işkence çekmektense bir sefer ölürüm daha iyi o zaman.
Ali. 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 Ali.
Tamam. Teşekkür ederim.
Patron ne oldu? Bir şey çıktı mı? Sabahtan beri aramadık yer bırakmadın.
Bir adres var. Nesrin Hanım'ın son adresi.
Peki patron, adresi bulunca ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Patron, bak babanın dediklerinde mi kaldı aklın? Hani Halep'e gidersen...
Mirza, ölümden falan korkum yok benim.
Ya ne?
Bir sıkıntı var içimde. Sanki Lamia'nın annesini bulsam bile... Ya ne diyeceğim ben kadına? Senin kızından ayrılmana ben sebep oldum. Sonra o karşıma çıktı. Ona yalan söyledim. Bir de Halep'te ateşin ortasında bıraktım. Buraya döndüm. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu bilmiyorum.
Patron, bunların hiçbiri senin suçun değil ki.
Hiç mi kızmadın bana Ayşe yüzünden? O da kayıp. Kim bilir nerede.
Sen vurulurken ben de yanındaydım. İkisini de bıraktıysan beni kurtarmak için bıraktın.
Ama en başından Ayşe'yi bu işin içine sokmasaydım.
Kendin dedin ya patron, kader. Olanla ölene çare bulunmazmış. Belki sen olmayacaktın da başka bir şey. Hem Allah'ın yazdığının bir hikmeti vardır. Yani demem o ki patron, az bir bekle. Kızın anasını bulacaksan bul. Ama Halep meselesi için...
Mirza. Ya Ayşe?
Benim de içim yanmıyor patron. Ama ben mezara girdikten sonra Ayşe ne edecek? Ha? Az bir dur bakalım. Bir sakinleşsin ortalık.
Ya biz beklerken Lamia ile Ayşe hiç dönemeyecekleri bir yola girerlerse? O zaman ne yapacağız Mirza? Ben çıkıyorum. Kapıda mı bekledin beni bütün gün Mirza?
Yok beyim. Öyle değil de bir şeyler bulabildin mi?
O adresten diğerine gidip durdum. Kimsenin haberi yok. Sanki yer yarılmış da kadın içine girmiş gibi.
Patron, patron benim diyeceğim o değil.
Mirza yeter. Sen de beni korkutmaya çalışma Halep'e gitmemem için.
Ama patron ben...
Çocuk aklı başında bir laf ediyorsa niye dinlemiyorsun ki?
Patron ben de bunu diyecektim. Hikmet Bey'in kendileri geldiler. İzninizle ben bir şeyler hazırlayayım.
Oturmayacak mısın Ali? Bütün dünyanın sana düşman olduğunu zannediyorsun değil mi? Hepimiz sana karşıyız.
Değil misiniz?
Eğer bir düşmanlık varsa sana değil, aptallığına.
Benim yüzümden başına gelmedik kalmamış bir kızı kurtarmaya çalışmak mı aptallık?
Hayır, bunu yapma biçimin. Ayrıca o kaza senin yüzünden olmadı Ali. Oğlum, babanım ben senin. Evlat sevgisinin ne olduğunu sen de biliyorsun. Belki de benden fazlasını biliyorsun. Onun acısını biliyorsun. Senin canını korumaya çalışıyoruz diye mi bize bu öfke? Tabii ki hiç tanımadığımız bir kızı değil, seni düşüneceğiz. Annen harap oldu.
Kendini bizim yerimize koy.
Haklısın baba.